Bugün sizlere akıl almaz bug'ları göstereceğim. Bu bug'ların çoğunu ben buldum. O zaman geçelim. Bu arada yeni nasıl olmuş? Bence güzel. Şimdi baştan sonra geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar, kankalar, bize şey kafası lazım. Bal kabağı kafası. Tipinde de ne mistik oldu benim. Ben şimdi diyorum gittim de benim karakterim gri olmasa daha iyi olabilirdi bu arada. Neyse. Konumuz bu değil. Ve bildiğiniz gibi buraya gelince bizim kafamız mavileşiyor böyle. Bir canavarlaşıyor, bir de şurada kan. Oo. Bak. Gözlüklü bir kötü adama benzedi. Diğer gizemimiz yine aynı şey. Oradaki yerle ilgili. Hop. Aga benim tipim böyleyken ne kadar çirkin olabilir. Lan kafam! Şimdi beni kel ve basık kafalı görüyorsunuz şu anda. Yine yarım saatte böyle yapacağız oğlum. Neyse. 5 dakikada. Şimdi yine değiştireceğim. Ama değiştirmiyorum. Sadece bir özellik vereceğim. %100 olarak çok önemli bug'lar var şüpheli. Buraya gelince de gözünüz enfeksiyon kapmış gibi böyle etrafı kırmızı oluyor. Bakın. Böyle enfekte olmuş gibi. Banjo'ya benzedim bu göz.
Diğer ki bug'ımıza geçelim. Bu aha bak tam bug'ı gösteriyorum. Bu Kapitolos denilen adam var ya. Giderken kafasının şapkası buradan geçiyor. Ve bunlar hangi hayvan abi? Büyük ihtimalle ya kaplumbağa olamaz. Tırtıl ve benim düşüncem ya tırtıl ya da şey olabilir. Ne bileyim. Yani ismini unuttum. Çünkü böyle kovandaki tırtıllara da benziyordu. Bu arada senin ifşa videon gelecek, adam ol. Serinin yeni bölümünü de görüşeceğiz. Bir de senin yeni bölümünde gelecek kişiler Zonix ve Eymen'di ama Emo ile Bilal'in kavgası yüzünden Emo'yu hiç eklemeyeceğim. Emo'yu abonelikten de çıktım. Her zaman Bilal ya. Bak, ses gelmesin diye kapıyı kapattım. Kedi ortada kalmış. Kız miyavlama, video çekiyorum. Diğer bug'ımız Allah bug değil de bir bilgi aslında. Neymiş, bütün canlıları, bossları öldürdüm diye videolar görüyoruz. Ama hiç yaşayanı öldürdünüz mü? Hiç buradaki balıkları öldürdünüz mü? Bu balık nasıl kumdan geçtiğini hiç sorguladınız mı? Mesela diğer bug'ımız ya niye seviye olsun? Üst üste 3 tane bug gösteriyorum şu resmen. Neden böyle yaptığımızda kafamız bu duvarın içinden geliyor abicim? Neden? Uzayda güneş varsa ve ondan daha büyük yıldızlar bile varsa neden uzay siyah abicim? Bu hiç alakalı değil bana. Diğer bug'ımız, çoğunuz bilmiyordur bu bug'ı diye düşünüyorum. Bu bug'la iki kişi kovana girebiliyorsunuz. İki kişi girecekseniz üç kişi, üç kişi girecekseniz dört kişi lazım. Ama dört kişi maalesef ki girmiyor. Yapmanız gereken şey şu. Biriniz buradan böyle köpek saldırısı A'ya baslayıp suya atılacak. Sonra tutunacak. Buradan gidecek, buraya tutunacak. Böyle tutuna tutuna bakın. Bu bug'ı yapınca bütün her şeyin içinden geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hemen Şurayı. Ya salak ablamlar ikisi de <laughs> diye video çektiği için maalesef ki. Lan madem tutunabiliyorsun niye atıyorsun? Bu arada bu videoyu gecenin 0.52'sinde çekiyorum. Yani bakın şuradan atlayıp buradan buraya tutunacaksınız. Sonra bunu hatta ben sizin için yapayım. Bunun kafasından buradan arkadaşlarınızın kafasına basa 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 basa. Tabi buradan geçirmek yerine arkadaşınızdan biri buraya geçebilir, diğeri oraya geçebilir. Gittikçe ilerletecek. Peki ya ben buradan nasıl buraya gidebilirim diyenler için böyle atlayıp duvarın içinden geçip gideceksiniz. Ama maalesef ki yapan kişi en sonunda çıkmak zorunda. Yani bu kadar. Aha! Az daha bug'ı unutuyordum valla. Bu arada efekt emojisi beleş bildiğiniz gibi. Ana hatlardan birinciyi seçiyoruz. Oldu burada. Olurdu bu arada. Ana hatlardan birinci olarak. Aslında ben ayımın rengini yapmak yerine bunu yapabilirdim. Saçın yerine bunu yapabilirdim. Sonra bunu yapabilirdim. Bunu yapabilirdim. Hatta en güzellerinden biri bunu yapabilirdim. Bunu yapabilirdim. Bunu yapabilirdim. Ama ben gidip ne seçtim biliyor musunuz? Bunu seçtim. Çünkü ayrı bir renk katıyor tabii. Aha, en büyük son 3 bug'ımız var. İyi ki aklıma geldi. Burada like atıp abone olmayanları zombiye dönüştürüyorum. Zorlu değildir. Şimdi. Ya abicim biri bana iPhone 13'ten nasıl şunları beğenenlere alınıyor söyleyebilir mi ya? Neyse. Şimdi bu da emojilerle ilgili bir şey. Ama siyah ayımız nerede? Burada. Siyah ayı işte.
Yani ya her şey birbirine girdi. Bu bug'ımızı yapamadım arkadaşlar. İkinci bir gölgemiz çıkıyor böyle yapınca. O yüzden iki bug'ı en son yapıyorum. İlk bug'ımız buradan. Böyle nerede? Sayma emojisine basıyoruz ve evren değiştirdik resmen. Pardon arkadaşlar. Baksanıza ne kadar değişik oldu. Sus. Sussanıza, video çekiyorum ya. Susun. Videodayım bak. Arkadaşlar bunlar benim kafamın etini yiyorlar. Bu bug'ı da büyük ihtimalle yapamayacağız. Biz bug'ı yapamayacağız. O yaptık tekte. Ve dev kusmu. Bunu daha büyük yapabilirseniz atom bombası oluyor. Bütün her yer rengarenk oluyor. Tabi baksanıza ne oldu. Tekrar yapmayı deneyelim şimdi. Ha, yok, olmadı bu sefer. Her seferinde de olacak diye bir şey yok. Bu sefer de olmadı mesela. Bu sefer büyük çıktı ama bu sefer de olmadı. Ve son bir bug'ımız daha var. Yalnız bu en büyüktü ama biraz küçük bir bug aklıma geldi. Abi ya. Üzgünüm bonbon, seni şu an silmem gerekiyor. Lan seri karakter nasıl silersin diyenler için ben de silmek istemezdim. Ama yapmak zorundayım.
Rastgele bir tane ayı seçiyoruz. Ve bir tane de istediğiniz şişkayı, kurbağayı yaptım. Ve sadece gölgemizde şey gözüküyor, bakın. Biz havada böyle değişik bir duruş yapıyoruz. Gölgemiz yerine sadece şişkanın gölgesi gözüküyor. Ne kadar mistik. Bu bilgilerimiz de bu kadardı. Sizlerle birlikte Bonbon'un karakterini geri yapalım. Şöyle hemen. Ya bir sussanıza, video çekiyorum diyorum. YouTube'da, anladın mı? Deli misiniz nesiniz ya? Ben sizinle uğraşmaktan bıktım. Kel bonbonu görüyorsunuz. Kel bonbon, kel bonbon. Bonibon. Bonibon bala. Şimdi tekrar yapmak zorundayım. Hayır. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'ler. Aa, 80 yaşındaki rapçiyi bilenler yoruma yazsın. Bakın rapini söyleyeyim mi size de hazır. Vapur tren nereden kalkar? 118 80'i arar. Otobüs ve uçak kaçta 80 bilir. Yanıma geliver. Yoruma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Güzel video çekiyordum. Neymiş? Yeteri alan yok. Lan 136 tane fotoğraf video sildim ya zaten. Ne yok ne? Zaten video kapanışını yapacaktım. Bye bye.